Merhaba arkadaşlar. Bu videoda kontrol kalemi nasıl çalışır veya kontrol kalemi nasıl kullanılır onu öğreneceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar kontrol kalemi kullanırken dikkat etmemiz gereken bazı güvenlik uyarıları var. Mesela şöyle monofaze bir priz var elimizde. Şöyle biri nötr, diğeri de faz oluyor haliyle zaten. Şu nötr arkadaşlar. Nötr olanda zaten elektrik yok. Şöyle faz olanda gördüğünüz gibi yani parmağımızı dokundurduğumuz zaman burada bir lamba yandığını görüyorsunuz. Dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. O da bazen şu tarafı, şu demir tarafı kırılabiliyor arkadaşlar. Bu mesela gördüğünüz gibi kırılmış. Ben izole bandıyla bantladım. Buraya hani temas edildiği zaman çünkü elektrik çarpıyor. Ona dikkat etmeniz lazım. Sizinki kırıldıysa yenisini almanızı tavsiye ederim. Ben böyle idareten bantladım. Şöyle izole bandıyla bantlanmış gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar kontrol kalemini daha profesyonel ve daha güvenli bir şekilde kullanmak istiyorsanız kontrol kaleminin içerisindeki yapıyı bilmeniz lazım. Bununla ilgili de ben çok önceden bir video atmıştım. O videoda ulaşmak istiyorsanız yukarıya bir kart bıraktım. O kartı tıklayarak videoya ulaşabilirsiniz. Orada iç yapısını daha ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Yani videoyu izlerseniz yani kontrol kalemini daha güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Peki kontrol kalemi nasıl çalışır arkadaşlar? Kontrol kalemi şöyle mesela taktığımız zaman normalde şu anda yanmıyor ışık, değil mi? Yani şuraya dokunmadığımız sürece yanmıyor. Peki buraya dokunduğumuz zaman nasıl yanıyor ışık arkadaşlar? Buraya dokunduğumuz zaman arkadaşlar elektrik şu demir parçanın içerisinden şöyle yukarıya doğru geliyor. Burada bir direnç var arkadaşlar. Bu dirençten geçiyor öncelikle. Dirence de seri bir şekilde bağlanmış bir neon lamba var gördüğünüz gibi şu anda yanan. Oradan geçtikten sonra, dirençten geçtikten sonra neon lamba üzerinden geçiyor arkadaşlar. Şurada neon lambaya bağlı bir de iletken bir parça daha var. Oradan da insanın vücudundan geçiyor arkadaşlar. Korkacak bir şey yok ama düşük bir frekansta geçiyor. Vücuttan geçtikten sonra insan vücudunun hangi bölgesi toprakla temas ediyorsa oradan toprağa kadar gidip boşalır, toprağa boşalır. Sonra topraktan geri dönüş yapar. Tekrar insan vücudu üzerinden şu şekilde neon lambaya gelir ve buradaki lambanın yanmasını sağlar. Tabii ben bu kadar uzun anlattım ama bunların hepsi ışık hızında gerçekleşen bir şey arkadaşlar. Anlık bir şey zaten. Şöyle dokunduğunuz zaman anlıyorsunuz. Ani bir şekilde yanıyor zaten şu şekilde.
Toprakla ne kadar sağlam bir temas kurulursa lamba daha belirgin bir şekilde yanacaktır arkadaşlar. Ben şu anda halıya bastığım için çok verimli bir ışık alamıyoruz buradan. Ama bu ışığı arttırabiliriz. Mesela şöyle duvardan destek alarak ışığı arttırabiliriz. Şöyle mesela temas ediyorum duvara elimle. Temas ettiğim zaman ışığın ne kadar kat kat arttığını görüyorsunuz şu anda. Aslında bu durum bize elektrik altında çalışırken arkadaşlar vücudumuzun çıplak olan herhangi bir yerinin duvarla veya toprakla temas etmesinden kaçınmamız gerektiğini gösteriyor. Kendi güvenliğimiz açısından, yani elektrik altında çalışırken vücudumuzun herhangi bir yerinin toprakla temasından kaçınmamız lazım. Ondan da haberiniz olsun arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, YouTube kanalımıza da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sonra diğer videolarda görüşmek üzere.